Arkadaşlar ben Can, yine bugün sizlerle birlikte Rust'tayız. Yine bizim ekip. Kanka gel.
Kemikleri kemik atan oldu mu la yere?
Koş koş. Adam bizi daha görmedi
Aha gördüm
Yalnız şey yok.
herhalde.
lan.
Kim kaç?
Gördü herhalde.
Görmüş.
Vurdum.
O kim lan?
Bilmiyorum, iki kişi gelmiş.
Kimle çatışıyor?
Sesli.
Konuşuyor.
Öldür la öldü.
İki kişi gelmiş sesli diyor.
Arka tarafta.
Dur bakayım.
Bizim
Cehenneme hoş geldin kanka.
Helal.
Allah.
Düştün mü lan?
emanetler kırıldı.
Aa Doğan.
Beyler kemiği olan var mı?
Al itemlerini kanka sen.
Yok.
Ben koruyorum seni. Al al, koruyorum.
Oha, Red Left Game.
Selam.
Gaming. Ertan.
Ben koruyorum hızlı.
YouTuber lan bu.
Siz mi vurdunuz adamı?
Neydi ismin, bir dakika. İsmini hatırlayacağım. İsmini hatırlayacağım bir dakika.
Tamam.
Ha bende son.
Adım Can kanka, Can.
Beyler bende son bir balyoz kaldı başka.
Senin ismin ne?
Ben senin şeyi biliyorum da.
Alet alacağım artık.
Kaan.
Kaan, bak bu Doğan küfür ediyor diye sizi rahatsız ediyorum yoksa. Başka bir sebebi yok, haberin olsun.
O bizden değil, bizden değil o.
Kardeş onu oynatmayacağız zaten, sen rahat ol. Onu biz bitireceğiz.
Onu oyun oynatmayacağız biz. O bizden. Bizden değil o.
He, siz hangi klansınız? Alttan bir şey yazar mısın ya, ona göre bir şey yapacağım.
Titan olması lazım.
Şu an ben yani ben klan değilim de bak MVA.
Bak nokta koydum ben.
MVA benim de o klana gireceğim.
Tamam kanka tamam, sıkıntı yok, tamam. Siz devam, ben bu ipliği bulayım, öldüreyim şunu yine bir.
Tamam bak şu yan ev onun eski evi.
İki kere HS yedi, öldürdüm. AK'sini pompalısını falan aldım da AK'yi geri verdim.
Aga herhangi bir balyoz malyoz olan var mı?
Yok ki.
Kit alet al, baltayla vur. Kit alet al.
Kapıyı siz mi açıyorsunuz kapıyı?
Hayır.
Aynen içeride.
Aynen içeride.
Aga binlerce balyoz var ya.
Şu anda videodaydım ha, bir şey söylemek istiyorsanız söyleyin videoya.
Kit alet al, kit alet.
Buradan tüm takipçilerine selam.
Evet.
<laughs> Tamam hadi biz kaçtık, kolay gelsin.
Dur bila belki bir yerden bir iki tane.
Buradan Kaan'ın amına koyayım.
Abi hepsi bozuk be.
<laughs> Ertan
Kazma vurmuyor bunu.
Lan kit alet al diyorum, duymuyor mu
Balta vuruyor.
<laughs>
beni?
Kanka 70 saniye var diyorum ben. Duyuyor musun?
Ha.
41 saniye.
Bunların kapısı nerede lan?
Taş kazma yapayım mı?
Taş yok mu lan hiç?
Taş vurmuyor ki buna.
3 vuruşta bir can gidiyor.
Aynen.
Tamam taş ver biraz.
Tamam bende var. Tatarla falan vursam işlemez değil mi çok?
Taş ver taş ver.
Neyle?
Aa dur ben adamları yüzeyim lan dur. Belki onlardan çıkanlar da kemik yap.
Beyler mikrofon iyi mi bu arada benim ya?
İyi.
İyi iyi.
Videoda...
Biraz şey geliyor ama. Nefes sesin geliyor.
Nasıl? O kadar da olsun oğlum, nefes alıyorsun. Yaşayamam yoksa.
Hayır hayır, mikrofona vuruyor yani.
<laughs>
Öyle mi?
Aha, titreme sesi gibi bir şey oldu.
Bir şey çıkmaz ama bundan ya. Neyse.
Hadi gidelim yardım edelim bizimkilere.
Boş ver.
İyi. 5 tane daha kemik sopası yaptım kendime. Adamların derisini yüzdüm artık ne yapayım.
Bayağıdır mermi yapıyorum.
Zaten 100 canı kaldı değil mi en son?
85.
86. 5.
Beyler bizim köyü göstereyim mi şeyde? Videoda.
Hayır hayır ya. Dur aga, dikenli tel bulalım öyle yaparız ya.
Ya oğlum.
Şey, aga.
<laughs> Beyler şimdi şöyle Rust Rehber diye bir serverdeyiz.
Adam geliyor lan. Adam geliyor adam.
Nerede?
Şimdi.
Hangisinde?
Şu taşın.
Ben yiyorum ya.
Normal kazma vurmuyor değil mi?
Ben kazmayı çekme.
Boş bu şehir. Bu şehir boş.
Taş kazma daha iyi vuruyor.
Demir kazma
Nereye gitti lan bu?
Halil Ali abi Skype'a çeksene.
Taş kazma yapayım mı?
çekiyorum.
Oo Ali abi geliyor. Nereye gitti lan? Aa konuşuyor. Duydun mu?
Çektim.
Yavaş.
3 tane taş kazma koydum chest'e.
Dur pompalıyı çekeceğim.
Aga şey atayım mı size? Kemik sopası.
Nerede?
Selamünaleyküm.
Headshot girdi. Headshot girdi lan.
Selam.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam abi.
Gördüm adamı.
Ha gördüm.
Bak bak sıktım bir tarafa. Raşla üstüne raşla.
Ertan neredesin?
Bir dakika.
Gel buraya gel.
Senin ismin ne?
Benim mi?
Benim ismim Kaan.
Yok sen değil. Tamam.
Sen yardım et lan, ben rushlıyorum oğlum, yalnız bırakma beni.
Adam var adam. Dur geliyorum.
Nerede bu?
Ben son 20 can be.
Bu küfür eden çocuk ha, yine aynı çocuk.
Doğan mı?
He. Şurası da onun.
Evi şura ola. Aa evi buraydı lan onun. Hatırladım bak.
Kapı açıyor.
Aa. Dur pompik var bende.
Gerizekalı.
Oo atarlı.
Bekle bekle.
Komik.
Hayırdır?
Dur pompik var.
Kanka git evden 4 tane roket getirsene Beyzi. Salak edelim şunu.
Biz kırdık kanka kapıyı.
Oha! Oha oha!
Chestleri bulduk.
Dın dan dararara dan dararara.
Topluyorum ben. En son gördüğüm. Çok güzel şeyler var beyler, haberiniz olsun da.
Oo!
Az az.
Vurdun mu?
Ne bu taramak ne bu diye.
Hadi bir üst kata daha.
Sen roket getirip gelsene, 4 tane roket getir, bir de roket atar.
Ama bu sefer değil.
Getireceğim. 4 tane tamam.
Türkçe
Şu attıklarımı almayın.
Tiki hepiniz TP atın Tiki.
Roket atar var mı bilmiyorum la. Roket atar var.
Dan dan dararara dan dararara.
Dur aga dur. Ay, topluyorum.
<coughs> Aynen itemleri toplayalım.
Beyler oynadığımız serverin <laughs> muhabbetine baksana siz.
Rust rehberde misiniz hala?
Dan dan
Aynen abi.
Aynen abi.
dararara dan
Evet abi.
Geliyorum.
dararara.
10K 20K taş çıktı la, biraz güzel.
Dan dan dararara.
Tamam eve gidelim hep beraber.
Dur bir başka bir şey yok mu?
Yok oğlum eve gidip ne yapacaksınız, gelin buraya.
Üstümüz dolu ama.
Ne çıktı?
Ne çıktı ki?
Bilmiyorum. Veti alsan bunları, sen git sadece.
Tamam. Set falan da geldi.
Dur ben evdeyim lan, ne istiyorsanız getireyim de. Ha doğru, item bırakacaktınız. Unuttum.
Al al. Attım bak.
Dur bir masalara bakalım. Tamam.
Şurada.
Gel yine yataklarda kırabiliyoruz mu?
Getirecektim.
O kömür çok güzel. Aa tabanca mermisi işime yarar. En üst kat.
Oğlum 90 tane roket vardı lan, nereye gitti? Harcadınız mı yoksa?
Ha dün raidledik.
Dün hep attım.
Al işte. Bensiz değil mi? Öyle olsun.
Allah. En üst kat ne işe yarıyor ona bakacağım ben aga.
Çalmış attım.
Vurdum bir tane. Karşıda da 2 tane adam var.
Güzel.
TPR getiriyorum ha roketi.
Of VS'yi vurdum birine 128 metre.
Niye roketi getiriyorsunuz lan?
Doğan şerefsizin evini patlatacağız.
Ha. Aga 200 tane HQ çıktı benim.
Tekrar yolda, tekrar tiki. İptal olmuş.
Don don.
Tamam. TPR.
Benimkini kabul etsene be.
Ben şuraya küçük bir chest yapacağım ya. Bir de bizim evi düzenlememiz lazım.
Roket atarlar roketi geçiyor.
TPA. Tiki at.
Attım.
Veti atın.
Ali abinin içine atıyorum itemları ya, uğraşmayacağım.
Geri zekalı evden sıkıp duruyor.
Süpüsü.
Geldim.
Tamam ya. <clears throat>
Kabul etsene tiki.
Bir dakika.
Aldın mı roket atarı?
Ali abi geleceğim mi, hemen girelim.
Heh, tamam.
Şu an daha yüklüyor.
Kaçtı abi, bekledin mi?
Producer object diyor. Bundan sonra receiving var herhalde.
Direkt gireyim mi ben eve ya? Direkt giriyorum o zaman.
Sahip data mı geldi?
Don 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 don.
O güzel güzel.
Gir gir.
Gelin beyler gelin.
Düt
Gir kapıya.
Bekle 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 bekle.
düt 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 düt.
Kapıyı açacak gibi duruyor.
Oo karşım. Yakıyorsun. Ayıp ya.
Gelin gelin, yanımda durun da direkt adamı vurun.
Oo.
Bende yay var ha.
Gel gel yanıma gel direkt.
Dur dur tamam. Siz kapıya bakın, kapıya bakın siz.
Azıcık.
Tamam.
Yani.
Kapı bende.
Sonuncu hazır ol.
Hayırdır?
Ev sağlam değil mi?
Kardeş.
Patlatmadılar.
Tarayın direkt, tarayın.
Çabuk çabuk.
Don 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 don
Ben evi yaptım ya.
Salan chestleri burada.
Al işte. Tamam tamam, teşleri unuttum.
Alo.
8 tane patlayıcı madde çıktı lan.
don don
Nereden lan?
don don
Patlat ya varsa roket.
don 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 don
Aga varsa patlat aynen, bu itemler alıp üstüne içeri gitti.
Şunu da emzini verin de sussun lan böyle.
Arka tarafa, chest'in tarafına at. Şuraya.
Yok ki roket.
don don don
Ha yok mu?
don don
Bir getirsin aga, vardır orada patlayıcı.
Kardeşim sen salak mısın oğlum?
don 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 don.
Az sus la. Ne konuştun ya?
Diyorum ya.
Yo yo.
Eğleniyoruz ne güzel. Ayıp ediyorum.
Pardon kanka. Yataklarına... Ananı... Beyler neredesiniz siz?
Sen ne yaptın?
Oğlum ben orada durmuşum, niye kimse bakmıyor oraya?
Düştü, düşürttüm, düşürttüm.
Kaldır beni, kaldır beni.
Birinize TP atmam lazım, var mı?
Gel.
Ulan adamla taşak geçelim dedim, düşürdük yemin ediyorum bizi ya.
Arkanızdayım, kaldırın.
Veti kabul et.
Lan arkanızdayım, alo.
Lan tamam tamam.
Veti kabul et Veti. Benim itemleri toplamayın. Geldim ben.
Topladım ben, topladım ben.
Tamam o zaman kabul et, benim üstüme koy şeyde. Yani giydir bana.
Adama iki kere headshot attım lan, ölmedi.
Ben patlatılacak bir ev buldum bu arada.
At, attın mı? Tamam. Atma at.
Kanka giydirsene bana itemleri. Ulan salak gibi öldüm ya. Kendi hatam öldüm.
Oğlum ya keleş falan almadım ki ben. Yayla vurmaya çalışıyorum adamı. Dur.
Sen ne yapıyorsun tiki be? <laughs> Yayla vurmak ne insafsız.
Lan adam beni vuruyor.
E tiki.
Beni çaldım lan benim o. Ben de bağıran.
Yattım ben.
Eritilmiş.
Vurdum bir tane daha. Son bir tane.
Çamuş.
Oğlum bir adama
Roket getireyim
Girişin orada
rezil olduk
mi?
silah var.
ya.
Lan bu okul gerizekalı kim lan?
Adam vuracaksınız mı artık? Setli adam bizden değil, setli bizden değil. Alo. Setli bizden değil.
Bir de bayağı iyi ha.
Kabul et. IVT kabul et.
Oha ben öldüm.
Lan beni niye vuruyorsun oğlum?
Öldün mü?
Oğlum şu setliye yardım edeceksiniz mi? Alo.
Benim roket vardı abi.
Bir tane daha vurdum.
Ölecek.
Öleceğim mi artık?
Lan oğlum benim.
O diğeri nerede amına koyayım?
Alper kabul et. Alper.
Bekle.
YouTube
Az siktir lan.
Geberdi geberdi geberdi.
mesaisen kabul et.
Ha.
Öldürdün mü?
Öldürdüm.
Yanmış TP kabul etsene.
İtemlerini topla. Ben kanka orada değilim, beni yatırdı yine.
<laughs>
TPR
Say verme.
Nasıl?
abi bana
Cyber yine orada doğacak.
Tamam yatırdım.
Cyber dikkat et.
Yatağı var orada, dikkat.
Yok oğlum Setom'la geliyor adam. Setom sınırsız.
Al itemlerini koruyacağım.
Kimin itemlerini? Adamın mı?
Ha doğdu.
dur aga.
Kim öldürdü? Sen mi öldürdün? Bakayım. Kabul etsene.
3 kişiyle savaşıyorum lan, 3 yanında.
Aga. Cyber bir kabul etsene aga sana zahmet.
Ha şuradan doğuyor adam baba. Yatağı şurada.
Cyber bir kabul eder misin aga? Evet.
<coughs>
Tamam aga neyse ya siz lootlarsınız. Kabul etme aga.
İtemleri topla, Setom çek ya.
Çamuş orada mısın sen?
Hı.
Yerde şey, kapının orada bir tane AK var.
Al al.
Yerde. Alamadım.
Kapının orada AK varmış beyler, alın onu.
Onu da al.
Tamam aldım.
Tamam oğlum çek.
Tamam.
Beyler bir yanıma gelir misin?
Allah geri geldi geri geldi. İrfan orada mıydın sen? Gebert adamı geri geldi.
İndirdim.
Öyle.
<laughs>
Adam oynuyor ya. İrfan.
Efendim.
Akıyorsun.
İrfan.
Dibimdeyim ya.
Baba İrfan baba. Evet.
Oğlum ben salak gibi öldüm orada ya.
Aynen bir.
Adam arkandan geldi ya ondan öldü.
Yok aga.
Biri sıkıyor lan.
Tam karşına geldi sen de görmemişsindir eminim ben.
Görmedin adamı.
God klanı ve Yusuf Yusuf'ları.
Ağlasın ya, boşver.
Niye ağlıyor ki bu şimdi? Çamuş ada spawn point yalnız ha.
Yayla geldik.
Harbi mi?
Geçen dün biri doğdu, öldürdüm, tekrar doğdu, tekrar öldürdüm. Yatak atmıştı bir yere, kırdım yatağı.
İyi yaptın.
<coughs> Ama spawn point.
Aynen ben tarıyorum ya. Ben
Adamla çatışıyorum bir durum.
ama adam biraz güzel vurdu yani.
Eritilmiş metal yok mu da?
Amına kodumun salağı babasının kredi kartını çalıp almış amına koyayım, oyunu şekil koyuyor burada.
Alo. Ne oldu babam?
Bayağı video ya Tiki. İlk videoda izledik amına koyayım.
Ne oldu baba?
Ne kanka?
Baba ben mesleki gelişimden 100 aldım. 100.
Burada iki salak geldi.
Ya.
Beyler.
Alo.
Nerede?
Ha ne oldu?
100 aldım ben ondan.
Çatışma iki salak geldi. Kestim ikisini de, üstlerinden 5K şey çıktı, sülfür.
Nerede nerede?
Yazılısından aldım. Ancak hoca onun performansı geçirdi.
İyi güzel.
Ben bir bizim evi tanıtacağım ya beyler.
Şöyle konuları
Bizim evleri bir göstereceğim. Videoyu kapatmadan bir bizim
sınav yaptı.
Evin içini gösterme.
evleri göstereyim.
Onlardan sordu ve ondan düşük aldım.
Şeyi kapatacağım, koordinat yerini kapatacağım, rahat olun.
Ben ondan 51 almışım. Ondan düşük almışım sınıfa.
Abi sol üstteki haritayı da kapat o zaman.
Kendi yaptığım sınavdan hani gerçek sınavda da 100 aldım.
Tamam, orayı da kapatacağım.
Onu da herhalde performansa mı yazmış?
Tiki ne anlatıyorsun amına koyayım, videodayız.
Vete.
Yok ben normalde 100 aldım.
Tiki değil Vete amına.
Veti pardon.
Bir hata var.
Beni kötülüyorsun videoda bak.
Eritilmiş metal lazım. Var mı?
Olsun yani.
Abi chestlerde yok mu?
Ben normalde 100 aldım yani. O 51'i girmemesi lazım.
Maalesef.
Tamam la anladık, yüzü aldın.
Beyler. Beyler şimdi bakın bir şuraya. Beyler evi gösteriyorum ben inceden. İlk satılık evlerden başlayalım Ali abi.
İnce.
Nereden başlayalım tanıtmaya?
Satılık evden başla, aynen aynen.
<laughs>
Gençler
Eve gelince baba sen
Kerpiç evleri göster.
satılık kerpiç evler. Tiki Veti ile bir çağrıyı sonlandır da gelir o gelince ya.
kötü şey değil yani. Yok baba eve gelince konuşuruz, yüz yüze konuşuruz, tamam?
Şöyle 4 artı 4 bu kaçmış ya? 1 2
Yo yo güzel bir şey güzel.
Çok konuştu amına koyayım, başım şişti.
3 çarpı 2 no 3 beyler şu şekilde gördüğünüz birinci satılık ev.
Aynen lan.
Evlerimiz kiralıktır arkadaşlar.
Niye oğlum, satılık da var.
Satılık da mı var?
Yani
Satılık yok. Onların hepsi benim.
50k sülfüre satmaz mıyız?
Olabilir yani, güvenemiyorum da.
Beyler haftalığı 25k sülfürden bu gördüğünüz, pardon aylığı 25k sülfürden şu gördüğünüz mükemmel mi mükemmel? Mükemmel ne lan?
<laughs>
Mükel mükel.
Nasıl diyeyim?
En sevdiğim.
%99,98 korunaklı. Şu no bir de göstereyim.
Beyler mükemmel bile değil yani. Mükel.
Yani
Mükemmel.
Yani siz düşünün.
mükemmelin de üstü mikel. Gördüğünüz mükemmel evlere sahip olabilirsiniz.
Siz düşünün yani artık.
Şimdi gelelim Ali abinin muhteşem dizaynına. Beyler şu gördüğünüz Ali.
Ev yarım
Ali abi kaç saatini verdin?
3-4 saat falan verdi.
40 dakika falan verdik oğlum, daha tamamlama.
Yani yarım saatini adam verdi.
Harbi mi?
Ondan sonra <laughs>
Mükel mi mükel?
Çok mükemmel ev.
mükemmel mi mikel?
<laughs>
Bir evimiz daha. Gördüğünüz gibi deniz manzaralı.
Abi yeri kırım lan ben.
Tiki, pardon abi pardon.
Niye kırıyorsun lan kolumu Hanzo?
Tiki denizde yüzülebiliyor mu kanka? Ali abi daha iyi bilir aslında.
Evet yüzülebiliyor.
Ali abi denizi nasıl, tuzlu mu?
Denizi şey ya, dalgasız, sala sıfır.
Oo.
Aşağıda otellerimiz var.
Üstümde niye 8 tane patlayıcı madde var lan benim?
Otelleri de gösterelim ya.
Kerpiç evlerin günlüğü 1000 sülfür.
Aynen, günlük 1000 sülfür, aylıkta indirim yaparız.
Kahvaltı içinde ama açık büfemiz yok şu an.
Aynen.
Güvenlik tamamen bizden sorumlu.
Güvenlik bizden yani, çakallık yapan <laughs> haddini alır.
Eğer öldürseniz tazminatı bizden.
Can kurtaranımız bile var.
Sigorta olarak da Bayz'a ulaşabilirsiniz.
Adı Alperen.
Alper lan.
<laughs>
Tamam Alper.
O zaman Ali abi zaten semtimizin muhtarı.
Aynen.
Ben neyim la?
<laughs> Muhtar oldu.
Ben güvenlik bakanı. İrfan sen ne olmak istiyorsun kanka?
Sen gereksizsin.
Ben yazıyorum bak Skype'tan.
Kanka sen de doktor ol, doktor. Sakın düşündüğümü yazma.
Dur dur, Skype'tan yazıyorum.
Düşündüğümü yazma.
Şifreler 1453. Ayık olun.
Johnny Sins mi? Ne?
Bakın.
Pezevenk. Aynen.
Kerane mi açacaksın kendine, ne yapacaksın?
Evet.
<laughs> Nice.
Hayallerim var.
Şunlar da şöyle gördüğünüz gibi işte şekilde şukullu kulelerimiz. Neyse o zaman beyler. Dediğim gibi videoyu da burada sonlandıralım artık. Bizimle oynamak istiyorsanız şu serveri de göstereyim de. <laughs> Kerpiç evleri gösterdik, serveri göstermemek olmaz şimdi Ali abi.
<laughs> Göster göster.
Beyler isteyen gelebilir. Şurası Rust Rehber 5x modlu falan filan.
Time out dedi gerizekalı ya.
Atma sorunu falan da geçti. Neyse izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.